Bugün 21 Haziran 2021 Pazartesi, zenginlerin otellerde keyif sürdüğü, fakirlerin evlerinde hapis olduğu, küçük esnafın gelirlerinin zincir marketlere ve internet sitelerine aktarıldığı bir hafta sonunu daha geride bıraktık. Yeni haftanın ülkemize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz cuma günü okullar yaz tatiline girdi. Bu yıl ilk defa öğrencilere karne verilemedi. Çocukların karne sevincini yaşamasına neden engel olundu? Bir karnenin basım maliyeti ne kadar olabilir? Zaten çocukların hayalleri, umutları, yaşama sevinçleri yok edildi. En azından bu sevinçten mahrum bırakılmamalıydı diye düşünüyoruz. Gene çocuklar için son derece önemli olan parasız yatılı ve bursluluk sınavı tarihi belirlenmedi. Bu tarihi bakanlık neden açıklamıyor? Çok mu zor bu sınavı yapmak? LGS sınavı yapılıyor, üniversiteye giriş sınavı yapılıyor ama bursluluk sınavı neden yapılmıyor? Bu sınavın bir an önce açıklanmasını bekleyen milyonlarca öğrenci ve aile olduğunu da unutmamak lazım. Bildiğiniz gibi ülkemizin gündeminde o Sedat Peker'in açıklamaları geniş yer buluyor. Sedat Peker'in yaptığı açıklamalarda çok ciddi iddialar ortaya atıyor ama devletin yetkili kurumlarından çıt yok. Fırat'ın kenarında kuzuyu kurt kapsa sorumlusu biziz diyen Sayın Erdoğan'dan da bir talimat verilmiyor. Üstelik diyorlar ki sözde mafya liderinin sözleriyle hareket etmeyiz. Bu konuda söylenecek çok şey var ve söyleniyor. Ben sadece şunu söylemek istiyorum, sormak istiyorum. Sözde mafya liderinin tarih, yer, kişi, miktar belirterek söyledikleri soruşturmaya yetmiyorsa FETÖ itirafçılarının hiçbir delil göstermeksizin verdiği isimleri neden işinden başından ettiniz? Bir başka konu olarak bilindiği gibi vatandaşlarımıza aşı uygulaması son sürat devam ediyor. Yapılan aşıların yan etkileri konusunda halk arasında çeşitli söylentiler dolaşmaktadır. Buradan Sayın Bakan'ın halkımızın kafasındaki sorulara cevap vermesini istiyoruz. 1. Aşı yaptıran insanlarımızın aşıdan sonraki sağlık durumları takip edilmekte midir? Takip edilmesi gerekmez mi? 2. Aşıdan kaynaklanan sorunlar kayıt altına alınmakta mıdır? Eğer kayıt altına alınmakta ise aşıdan dolayı hayatını kaybeden var mıdır? Var ise kaç kişidir? 3. Bazı havayolu şirketlerinin aşı olanları, altını çiziyorum aşı olmayanları değil, aşı olanları uçağa almayacağı yönünde basında çıkan haberler doğru mudur? 4. Alman aşısının ülkemizde kullanım izni veya acil kullanım onayı var mıdır? 5. Aşıyı üreten şirketin yan etkilerinden dolayı hiçbir sorumluluğun olmadığı doğru mudur? 6. 1,5 yıl önce vatandaşımıza 5 adet maske bile ücretsiz dağıtılamazken bugün aşılar nasıl ücretsiz yapılabilmektedir? Bu işin finansmanı ya da kaynağı nedir?
7. Ayrıca bazı işyerlerinin çalışanlarını aşı için zorlaması anayasaya aykırı değil midir? Zira kişinin rızası olmadan vücut bütünlüğü bozulamaz. Basın mensupları, 23 Haziran 2019'da yaptığımız Saadet Partisi Merkez İlçe 6. Olağan Kongresi ile Merkez İlçe Başkanı olarak görevlendirilmiştim. O günden itibaren her hafta basın açıklaması yapmıştık. Yaptığımız basın açıklamalarındaki amacımız iyinin, doğrunun, güzelin, faydalının yapılması, yanlışın, zararlının, çirkinin ve kötünün yapılmasına engel olmaktı. Amacımız hiçbir zaman kişileri ya da kurumları yıpratmak, rencide etmek olmamıştır. Eleştirdiğimiz isimleri dahi yıpratmak amacı ile değil, yanlışlarından ve hatalarından dönmeleri amacı ile eleştirdik. Hiç kimseyle kişisel bir problemimiz de yoktur. Yaptığımız basın açıklamalarımızda hep haktan, adaletten yana tavır almaya çalıştık. İnsanımızı düşünmeye, akletmeye, sorgulamaya davet ettik. Çelişki ifadeleri kim söylerse söylesin kabul etmemeyi önerdik. Bu kişi ister dernek başkanı, ister dergahtaki, tarikattaki şeyh efendi, ister desteklediğiniz partinin genel başkanı, ister bakan ya da başbakan. Doğru kimden gelirse gelsin kabul etmeye, yanlış kimden gelirse gelsin itiraz etmeye çağırdık. Bu eleştiri ve çağrılarımızı yaparken üslubumuza dikkat ettik. Çünkü amacımız kimseyi kırmak, incitmek değildi. Bir yanlışı düzeltmek idi. Yani amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemekti. Her ne kadar dikkat etsek de farkında olmadan incittiğimiz insanlar varsa haklarını helal etmelerini istiyorum. Cenab-ı Allah bizleri hak ve hakikatten ayırmasın duası ile hepinize teşekkür ediyor, hayırlı günler diliyorum.